Alright, sekiz Mart iki bin yirmi beş Pasifik Okyanusu kıyıları, San Diego. Az ilerimiz Meksika olduğu için eniştem yasaklı balık tuttu.
Niye yasaklı bu?
Vallahi Nisan ve Eylül ayları arasında yenilebiliyormuş.
Yalan.
Enişte o kadar dipten aldın ki gözleri şişmiş. Hop hop. Bana da bir şey vurdu. Geri atılacak. Kaya balığı.
Değil. Ölü bu. Ölür.
He says it's dead. <laughs>
Ölür bu.
Uh, it'll be good.
Koy sepete. Sepete koy.
No. Thank you.
Yep.
Gitti yok, yaşadı vallahi, dibe gitti enişte. Bilal Reis'ten bir tane daha beyaz balık. Enişte bizim şeyleri kuruttun.
Okyanusu kuruttuk.
Okyanusu beyaz balık kalmadı bizim okyanusta.
Rast gelsin. Var var. Bunların şeyi var.
Evet, bu başka bir şey.
Bu da akbalık.
Bu da mı akbalık?
Herhalde.
Sanki üstü başı birazcık değişik gibi.
Bu alacalı akbalık.
Evet. sekiz Mart iki bin yirmi beş Pasifik kıyıları.
Akbalık bu.
What kind of fish is this?
This is an olive rockfish.
Ha, bu şey, e, zeytin, e, şey kaya balığı.
Yenmez mi?
It cannot be eaten. No.
It's a rockfish.
Yenmez. Thank you. Tamam. sekiz Mart iki bin yirmi beş Dünya Kadınlar Günü.
Dünya Kadınlar Günü.
Pasifik Okyanusu kıyıları.
Bir adet
Wow! Yine bir beyaz balık.
beyaz balık mı bu?
Ne bileyim, beyaz balık. White fish diyorlar. Ala balık, ak balık pardon. White fish?
Yeah. Whitefish. Nice, nice one.
Yeah, thank you.
Yeah, what number?
Uh, thirty-one. Thank you. Dipten mi çektin yine enişte? Oo, bak o kız da çekti. Eniştem üç Mart Pasifik Okyanusu, sekiz Mart pardon.
sekiz Mart, sekiz Mart. Bu ne balığı böyle?
Bilmiyorum enişte. What is this?
Whitefish.
Uh, beyaz balık. Bunu Yes, please.
Good eats. Keep it. What number?
Uh, thirty-one.
thirty-one?
Thank you.
Ne dedi?
sekiz Mart iki bin yirmi beş Bilal hocam yine aynı balıktan tuttu. Ama bunun sadece Nisan'la Eylül ayları arasında burada tutulabiliyormuş.
Geri atılması gerekiyormuş.
Bunu atılması gerekiyormuş.
Kırmızı.
Eniştemin söylediğine göre bunlar lezzetli balıkmış ve pahalıymış Türkiye'de. Evet. sekiz Mart iki bin yirmi beş.
Kırmızı kırmızı ne bu?
Eniştem kıpkırmızı bir
Mercanın derisi mi bu?
rockfish daha çekti.
What, what fish?
Yes, sir. Vermilion rockfish.
Is this rock? Oh, rockfish.
Ne diyor?
Yine kaya balığı.
There you go.
Is it going back? Oh yeah.
Yeah, has to go.
Geri gidiyormuş. Şimdi şeyini. Hmm.
Step is right behind it.
Thank you. Adam da onu tutmuştu.
Bu, bu benimkinden daha iyiydi ya.
Değil mi?
Evet ya.
Eniştem en azından
Beğenmedim.
yiyemeyeceğimiz rockfish'leri tutuyor. Ben on, bende o da yok.
Beğenmedim bu bak kırmızı.
İstiyorsan öbür tarafına da geçelim.
Kırmızı balığını çekti.
Dur. Rockfish diyorlar buna. Kaya balığı.
Aslında bu bizim mercana benziyor.
Öyle değil mi?
Şeye de benziyor.
Ha.
Kırlangıca da benziyor.
Bunu galiba geri bırakmamızı isteyecekler.
Bilmiyorum artık. Gelsin bakalım büyük reis ne diyecek.
Dur bakalım. Getiriyor. Oo, bak orada birisi iyi bir balık tuttu. Getir mi diyor? Anlamadım ki.
Bilmiyorum.
Oraya götür diyor sana.